Arkadaşlar hoş geldiniz. Derslerimize devam ediyoruz. Öğretim tekniklerinde yirmi altıncı videomuz soru cevap tartışma, so, e, soru cevap, Sokrat tartışması, Sokrat semineri. Arkadaşlar soru cevap olan iki tane teknik göreceğiz. Biri Sokrat tartışması, birisi Sokrat semineri. Ben size semineri anlatmıştım değil mi? Seminer nerede kullanılırdı? Üniversitede. Üniversitede bizlerin yaptığı sunumlar seminerdi. Üniversitede kullanılan hangisi olacak? Seminer, seminer olan üniversite olacak. Şimdiden yazdım ama göreceğiz. Şimdi biz önce bir ile başlayalım. Bugün bu derste soru cevap göreceğiz. İçinde soru cevap olan Sokrat tartışması ve Sokrat seminerini görmeye çalışacağız. Soru cevap anlatımdan sonra en çok kullandığımız tekniktir. Yani her derse uyar. Okul öncesinde de soru cevap vardır. Üniversitede de her kademede vardır. Sözel, sayısal her derste vardır. Dersin girişinde ön bilgileri yoklamak, ortaya çıkarmak, tamamlamak. Dersin gelişme kısmında öğrenciyi derse katmak, dersin sonucunda genel bir değerlendirme yapmak için soru cevap yaparız. Soru cevap kullanacaksak nelere dikkat edeceğiz? Bir, bak unutma, dersin hedefine uygun olacak, öğrenci düzeyine uygun olacak. Bir hedef, iki öğrenci. Soru hedef kazanımlara uygun olacak. Çevre ise ben çevreye dair soru soracağım. Konu insansa insana dair soru soracağım. Hedefe uygun olacak, öğrenci düzeyine uygun olacak. Sınıfta psikolojik güven ortamı, sınıf iklimi, atmosferi güzel olacak. Açık net anlaşılır soru soracağız. Soruda ipucu barındırmayacağız. Her türden sorular soracağız. Yani açık uçlu sorular, yoruma dayalı sorular, bazen yönlendirici sorular hepsi olacak. Cevaba ilişkin ipucu barındırmayacağız. Soruyu isme mi sınıfa mı soracağız? İsme sorarsak sözlü olur. Ali söyle bakayım bu ne? Ayşe söyle bakayım bu ne? Olmaz. Soruyu sınıfa sorduk. Gönüllü öğrenci varsa birine tesadüfen söz hakkı verdik. Gönüllü öğrenci yok. Listeye baktık. on birinci kişi kim? on birinci kişi hocam sensin. Söyle bakayım şu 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 neydi? Soruyu eğer doğru cevaplıyorsan aferin, bravo, pekiştireç. Cevaplayamıyorsun, yanlış cevaplıyorsan ipuçlarıyla, ek sorularla, dönütlerle doğru cevabı bulduruyoruz. Sen otur, sen cevap ver demiyoruz. Doğru cevabı öğrenciye bulduruyoruz. Farklı türden sorular soracağız dedik. Sorular evet hayır şeklinde olmazsa daha iyi olur. Açıklayıcı, e, açık uçlu soruların sorulması daha değerli, daha önemlidir. Şimdi ne dedik? Soru soracağımız zaman soruyu isme değil sınıfa soracağız. Cevap verdi.
Pekiştireç, veremedi ipuçlarıyla doğru cevabı bulduracağız. Soru cevabın faydaları, sınırlılığı nedir? Soru cevap öğrenciyi daha dikkatli yapar. Ya hoca çok soru soruyor, ben ne yapayım, dersi dinleyeyim, mahcup olmamam lazım. Öğrenciyi düşünmeye sevk eder. Öğrencinin e, öğretim sürecine ilişkin öğrenciden geri bildirim alırız. Konuyu anladılar, anlamadılar vesaire. Öğrenciyi daha dikkatli bir dinleyici, daha meraklı, güdüleyici bir e, hale getiririz. Muhakeme, analiz, soruya cevap veriyoruz. Şu olabilir, bu olabilir. Düşünme yeteneklerini geliştirir. Çift yönlü iletişim vardır. Öğretmenden öğrenciye doğru, öğrenciden öğretmene doğru çift yönlü iletişim vardır. Tartışmada çok yönlü iletişim vardır. Anlatımda tek yönlü iletişim vardır. Unutmayın. Sınırlılığı nedir? Sürekli soru sormak dersi sıkıcı hale getirir. Ya hoca da hep soru soruyor ya. İyi planlanması da zaman kaybına yol açar. Niye güzel insanlar? Basit, orta, zor. Bak zor. Basit, orta, zor. Basit soruları kime soracağız? Zayıf öğrenciye. Orta soruları orta düzeye, zor soruları kime? Başarılı öğrenciye. Yani boz zop diyorum ben. Basit sorularda zayıf, orta sorularda orta, zor sorularda başarılı öğrenciye söz hakkı vereceğiz. Sen şimdi zor bir soru sordun. Sınıfın en zayıfı benim. Metin'e söz hakkı verdin. Metin'e söz hakkı verdiğinde Metin'in onu bilme ihtimali çok düşük. Dolayısıyla onu bana buldurana kadar akla karayı sana seçtiririm. Zaman kaybı olur, sınıftaki öğrenciler sıkılabilir. O yüzden basit sorularda zayıf öğrenciye, zor sorularda başarılı öğrenciye söz hakkı vermek daha doğrudur. En çok kullanılan ikinci yöntem dedik. Bir anlatım, iki, yani yöntem teknikler karışır. Anlatım bir, soru cevap ikidir. Soru cevap bir ölçme aracı değildir. elli, altmış, yirmi, otuz dersen sözlü olur. Genel bir değerlendirme. Soru sordum, bütün parmaklar havada, yaşasın bu konu anlaşıldı. Ben bugün iyi bir ders anlatmışım. Çocuklar iyi anlamış. Soru sordun, herkes gözünü kaçırıyor, parmak yok. Orada eksikler vardır. Öğrenciden de dönüt alırız. Genel bir değerlendirmeye ulaşırız. İçinde soru cevap olan Sokrat tartışması ve Sokrat semineri var. Sokrates bildiğiniz üzere bir filozof. İnsanlara doğruyu öğretmeye çalışıyor. Doğrunun peşinden koşuyor ama hazır bilgiyi vermiyor. Buldurma, doğurtuculuk bilgi ebesi deniyor Sokrat tartışmasına. Sokrates soru cevabı o kadar iyi kullanıyormuş ki hiçbir bilgisi olmayan maddi, kölelere matematik problemleri, geometri problemleri çözdürüyormuş. O kadar etkili şekilde soru cevabı kullanıyor. Keşke olsa da bize de çözdürebilse diyeceğiz. Şimdi Sokrates yönteminde Sokrat tartışması ve seminerinde soru cevap var. İki aşaması var. Birincisi alay, ironi aşaması, ikincisi doğurtma aşaması. Şimdi Ee, şöyle yapıyoruz Sokrat tartışmasında. Çocuğun bilgisi yanlış ya da eksikse evladım yanlış biliyorsun doğrusu budur demiyoruz. Ne yapıyoruz? Çocuğa bulduruyoruz. Ama nasıl bulduracağız? Hiç bilmiyormuş gibi yapacağız. Çocuğu alaya alacağız. İroni aşaması. Bilip bilmemezlikten geleceğiz. Ya öyle mi? Emin misin? Şöyle olsaydı böyledir, şudur budur. Çocukta bir şüphe uyandıracağız. Sonra sorulara devam edip çocuğa doğru cevabı bulduracağız. Ben şöyle bir örneğim var. Yani mantıksızlık vardır örnekte ama genel amacına bakın. Başkenti soruyorsunuz. Sokrates geldi. Selam aleyküm selam. Türkiye'nin başkenti neresi? İstanbul dedim. Bana diyor, bana şöyle demiyor. Metinciğim yanlış biliyorsun, başkent Ankara'dır demiyor bana. Bana diyor ki emin misin? Eminim diyorum Sokrat. Diyor ki, diyor ki e, İtalya'nın şura şura diğer başkentleri biliyorum. Türkiye'ninkini bilemiyorum. Bana diyor ki başkentler ülkenin genel olarak neresindedir? Diyorum ki ortasında. Bunun nedeni güvenlik olabilir mi diyor. Evet diyorum, kolay kolay fethedilmesin. Devam ediyor. Diyor ki İstanbul Türkiye'nin neresinde? Diyorum ki kuzeybatısında. Emin misin? Evet, eminim. Başkent özgü ne vardır diyor bana. Diyorum ki meclis vardır. Türkiye'de meclis nerede? Diyorum ki Ankara. Başka ne vardır? Bakanlık vardır. Nerede? Ankara. Başta ne vardır? Saray vardır. Nerede? Ankara. Ne vardır? Ankara, Ankara, Ankara. Benim içime bir şüphe düştü mü? Düştü de düştü. Yani Allah Allah yanlış mı biliyoruz diyorum. Ama o sorulara devam edip daha sonra diyorum ki pardon Sokrates, pardon Üstad, Türkiye'nin başkenti Ankara'dır diyorum. Bana ne yaptınız? Doğruyu hemen vermediniz. Yanlış ve eksik olan bilgimi soru sora sora ben de şüphe uyandırdınız ve doğruyu bana buldurttunuz. Alay, ironi ve doğurtma aşaması var. Peki, peki Sokrat semineri ne? Mutlaka evlenin. Eğer iyi bir karınız olursa mutlu olursunuz. Eğer kötü bir karınız olursa filozof olursunuz demiş. Söz ona mı ait bilmiyorum ama böyle bir görsel paylaştık. Arkadaşlar yani evlenin arkadaşlar. Doğru insanı bulduğunuzda evlenin. Onu da söyleyeyim. Evlilik güzel şey. Güzel şey. Çocuğunuz da muhakkak olsun. O da çok güzel şey. Sokrat semineri. Arkadaşlar inşallah e, Sokrat seminerinde şu var. Seminer üniversitede kullanılır ya. Daha çok üst kademede. Yani kalkıp ilkokul La Fontaine masalı verip bu masalda ne önemliydi? Bu masalda karga ile tilki uyanık olmak böyle değil. Felsefe, hukuk, tıp, bilimsel makaleler, ağır üst düzey tartışma konusu olan e, ağır metinler vereceğiz. O metni öğrencilere vereceğiz. Öğrenciler bunu okuyacaklar. Bunu anlamaya çalışacaklar.
Bir hazırlıkları olacak yani. Sonra bunun üzerine soru cevap yapacağız. Soru cevap yaparak öğrencilere analiz, eleştirel düşünme, muhakeme yapma, problem çözme, üst düzey düşünme becerilerini kazandıracağız. Nerede kullanılır? Özellikle yüksek öğretimde, üniversitelerde, bazen lise diye de sorulabilir de, testlerde, denemelerde ama daha çok üniversitede kullanılır. Ağır, üst, üst düzey metinler verilir. O konuyu bilen öğretmen vardır. Öğretmen bu konuyla alakalı sorular sorar. Öğrenciler bu metni anlayıp yorumlama, muhakeme yapma, onun hakkında fikir üretme becerileri, sonuca ulaşma becerilerini geliştirirsiniz. Özünde ne vardır? Soru cevap vardır. Şimdi üç tane teknik gördük. Soru cevap ve soru cevabın olduğu Sokrat tartışması, Sokrat semineri. Sokrat tartışması iki aşamalı bir süreç. Alay yani ironiyle doğurtma aşaması var. Sokrat semineri de ağır üst düzey metin var. Çocuklar onu okuyor, onunla alakalı soru cevap yapıyoruz. Gelsin sorumuz. Mustafa Öğretmen İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde öğrenin, öğrencilerin çok iyi bildiklerine inandıkları, oysa bilmiyorlar. Ancak tartışma açık konuları gündeme getirmekte, sorular sorarak bilgilerin doğru olup olmadığını düşünmelerini sağlar. Bu yolla şüpheye düşmelerin düşen öğrenciler zihinlerdeki yanlış bilgileri fark ederek doğru bilgiye ulaşırlar. Ne oldu bu? Sokrat tartışması oldu. Seminerde bir metin olacak. Bununla alakalı soru soracağız. Bu seminer üniversitede. Öğrencinin öğretim sürecinde soru cevap tekniğini kullanan Meltem öğretmen hangisini yaparsa bu tekniği etkili kullanır. Soru cevap. Öğrencilerin başarılı oldukları konulardan sorular sorma. Hepsinden soru soracak. Tamam, olur. Evet ya da hayır olan soruları tercih ederse, ya evet hayırı tercih etmeyeceğiz. Hazırladığı soruları belirlediği öğrencilere sorarsa, arkadaşlar hep başarılı olduğu değil, konunun tamamından soru soracağız. Ya siz bunu biliyorsunuz, hadi o. E, bilmediği ne olacak? Bu olmaz. Yani olmaz. Evet hayır olmayacak, açık uçlu sorular, yoruma dayalı sorular. Sınıf soruyu sınıfa soracağız. Öğrenciye değil. Sorduğu sorulara doğru cevap verenlere artı, yanlış cevap verenlere eksi puan verirse e, e, bu da olmaz. Ya bu sözlü notu oluyor. Bu da olmaz. Basitten karmaşığa doğru farklı düzeyde sorular sorarsa. Evet, farklı düzeyde sorular soracağız. Basit, orta, zor. Basit sorularda zayıf öğrenciye, orta sorularda orta seviyede, zor sorularda da başarılı öğrenciye söz hakkı vererek zaman yönetimini, soru cevabın etkili kullanılmasını sağlayacağız. Soru cevap barındıran tekniklerimizi de gördük arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.